Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün sekiz Nisan, haftanın son günü. Bugünkü haberim İspanya'dan. Haberin başlığına göre güneş, deniz ve şimdi dumansız Barcelona'nın plajlarında sigara içmek yasaklanmış. Haberin detayında yapılan duyuruya göre Temmuz ayından itibaren plajlarda sigara içmenin yasaklanacağı bilgisi var. Bir pilot çalışma kapsamında dört şehirde toplam on plajda, Barcelona'da dahil, sigara içmek yasaklanmış. Ve bundan sonra da plaja gidenlerin, plajcıların e, denizin, kumun, güneşin keyfini sigarasız, dumansız bir alanda çıkaracakları yazıyor. Haber bu kadar. Ben jenerasyon olarak otobüs yolculuklarında, otobüste seyahat ederken sigaranın içildiği molalarda insanların sigara içmeyi bıraktığı jenerasyondanım. Öyle bir <laughs> zaman vardı yani. Çok da eski değildi bu. Sonra kapalı alanlarda sigara içmek yasaklandı. Şimdi açık alanda sigara içmenin yasaklanmasını konuşuyoruz. Bu çok güzel bir haber. Peki ne olacak? E, sigara için özel kapalı alanlar yapılacak ve sigara içenler sadece orada sigara içebilecekler. Çok mantıklı çünkü e, kapalı alanda sigara içmenin yasaklanması okey. Fakat açık alanda da, kamuya açık alanda da sigara içenlerin içmeyenleri rahatsız ettikleri ortak kullanım alanlarında birçok yer var. Duraklar gibi, işte plajlar gibi son derece rahatsız edici olabiliyor sigara içmek. Her ne kadar açık alanda olsa da. Bu da yasaklanmış. Biz de bu ahlaksızlığı alalım derim. Çünkü hiç kimsenin keyfi ötekinin huzursuzluğuna yol açmamalı. Alalım.